Oğlum.
En çok da Sinem'le karşılaşmak ürkütüyor beni. Bunca yıl ne yaptı bensiz? Ya Mine beni babası olarak kabul edecek mi?
Hançer, Cihan'la arasındaki derin uçurumu kapatmakta kararlıydı. Bu uğurda kapıyı kilitledi. Cihan'ın telefonunu sakladı. Onunla yüzleşmeden bırakmaya niyeti yoktu. Ama Cihan için bardağı taşıran son damlaydı bu. Hançer'in Beyza'dan bile daha tehlikeli hale geldiğini düşünüyor. Onun yaptıklarıyla artık geri dönülmez bir noktaya sürüklendiğine inanıyordu. Cihan, kendini evin balkonundan atarak dışarı çıkmayı başardı. Ama Hançer hala vazgeçmiş değil. Kalbini kırdığı adamı geri kazanmak için ne gerekiyorsa yapacak. Cihan ise hala öfkeli. Ona hak vermemek elde değil. Acı çekiyor, yıkılıyor. Ama belki de Hançer'i biraz olsun anlamaya çalışsa içindeki fırtına dinerdi. Yine de kolay değil, ikisi için de değil. Bu sırada Gülsüm, Beyza'ya büyük sırrı fısıldadı. Hançer'in bebeğinin babası Cihan. Beyza bu gerçekle adeta delirdi. Gözünü kararttı, Hançer'in yaşamasını istemiyor artık. Mukadder'in bir an önce Nusret'i bulup durdurması gerek. Ne Beyza ne de Nusret, Hançer'e zarar vermemeli. Öte yandan Aysu, Melih'e gerçeği söyledi. Aysu her zaman olduğu gibi haklının yanında. Bu cesareti için onu tebrik etmek gerek. Melih ise Sinem'in anne ve babasıyla yüzleşmek üzere yola çıktı. Ancak onu neler bekliyor henüz kimse bilmiyor. İster